Dijital hayatta dikkat edilmesi gereken en önemli ilkelerden bir tanesi de dijital mahremiyettir. Nasıl ki gerçek hayatımızda gizli kalması gereken kendimize ait özel alanlarımız var ise dijital hayatımızda da özellerimiz olmalıdır. Elektronik ortamda bıraktığımız her bilgimiz dijital mahremiyet kapsamındadır. Gerek bilerek, gerek bilmeyerek bıraktığımız her verinin çalınma, değiştirilme ya da paylaşılma ihtimali söz konusu olduğu için istenilmeyen durumların yaşanma olasılığı yüksektir. Bu nedenle dijital mahremiyet günümüzde çocuklara öğretilmesi gereken hayati dijital beceriler arasında yer almaktadır. İzel ve Ezgi çok yakın arkadaştır. Bir gün İzel ve Ezgi vlog çekmeye karar verirler.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İzel'in evinde vlog çekeceğiz.
Evime hoş geldiniz. Burası benim videolarımı editlediğim, oyunlar oynadığım, annemleri uyutunca geceleri sabahladığım yer. Yani çalışma odam. Evet, odamda genel olarak pembe rengi ağırlık verdim. Unicorn hayranı olduğumu da biliyorsunuz zaten. Burada giysilerimin ve oyuncaklarımın olduğu kısım var.
LOL bebeklerini göremedim.
LOL bebek koleksiyonum. Birazdan göstereceğim. Biraz heyecanlanın değil mi?
İzel, vlog çekimlerini burada yapıyorsun genelde.
Sıkı takip ettiğim belli tatlış. Evet, genellikle yatak odamda çekiyorum videolarımı. Bu odanın ışığı diğer kısımlara göre daha iyi.
İzel'in dünyasını bizimle paylaştığın için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca TikTok, YouTube, Instagram adreslerimden beni takip edebilirsiniz.
Haftaya başka bir YouTuber arkadaşımızın evine gitmek için sabırsızlanıyorum. Beni takipte kalın, hoşça kalın.
İzel'in ablası video kamerasını aramaktadır. İzel, video kameramı yine sen aldın değil mi?
Abla, arkadaşımla video çekmiştik. Odamdan alabilirsin.
Umarım bozmamışsındır.
Bakalım ne videosu çekmişler? İnanamıyorum. Umarım sosyal medyada paylaşmamışlardır. dokuz yaşındaki çocuklar mı bunlar şimdi? Çektiğiniz videoyu internette paylaştınız mı?
Hayır, sadece eğlenmek istedik. YouTuber'lar gibi video çekmek istedik.
Çocuklar, sizlere dijital mahremiyetten bahsetmek istiyorum. Hayatımızda gizli kalması gereken, kendimize ait özel alanlarımız var ise dijital hayatımızda da özellerimizin olmak zorunda. Eğer kişisel bilgilerimizi, evimizi, en özel anlarımızı ve hallerimizi internette paylaşırsak başka insanlar tarafından kopyalanabilir, çoğaltılabilir. Sizi gözetleyebilirler. Siz de tehdit, şantaj ve benzeri durumlarla baş başa kalabilirsiniz. İzel ve Ezgi, eğlenme amaçlı çekmiş oldukları videonun herkese paylaşılmasının nasıl sakıncaları olduğunu öğrenmiş ve bundan sonra dikkatli olmuşlardır.